Çok kötü şeyler oldu zannediyordum.
Anne, Allah'a dua etmeye devam et. Her şey yoluna girecek.
Evet canım. Bütün gün yaptığım şey bu. Bütün gün boyunca Allah'a dua etmeye devam ediyorum. Allah bize merhamet etsin. Amin Allah'ım.
Seni desteklemekten başka bir seçeneğim yok bu hayatta.
Gerçekten mi? Benimle evlenir misin?
Evet.
Biliyorum. Ve bu yüzden seni seviyorum. Peki ya Kiran?
Annemi ikna edeceğim. Babama gelince henüz ona söylemeyeceğiz.
Tamam. Onu bugün de gördün mü?
Evet. Onunla buluşmak benim için bir zorunluluk. Çünkü babamın özgürlüğüne giden yol Anjum'dan geçiyor Shahista.